Şimdi bir ile on sekiz güzergahını kısa kısa çekip atacağız. Evet, çıkış yapıyoruz. üç numaradayız. Sol sinyalimizi verdik. Ayna kontrolüyle birlikte önümüzde araç varmış gibi tam sol çıkacağız. Tamam mı Gülcan? Direksiyonu tam sol çeviriyorsun. Ayna kontrolüyle birlikte çıkış yapacağız. Evet, çıktık. Ve yola doğru kendi şeridimize girdik. Devam ediyoruz. Buradan önce kavşak, sonra da L Park'a giriş yapmak üzere hareket ettik. Evet, kalkış noktasından ilerlediğimizde önümüze bir kavşak çıktı. Adanın içerisinde eğer araç varsa yol onların. Sol sinyalimizi verdik. Vermek gibi bir zorunluluğumuz yok. Zorunda değiliz. Mecbur istikamet aslında düz gittiğimiz için. Şimdi ilk sağdan buraya girebilirsin. Sağ sinyalle bak. Sağ sinyalle L Park alanına giriş yaptık. Evet, L Park'a girerken ne yapıyoruz? Düz bir şekilde ilerideki yazının üzerine doğru tam düz bir şekilde giriş yapıyoruz. Hatırlatma olsun. Evet, parkımızı yaptık, çıktık. Tam sağ ve sağ sinyalle çıkışımızı yaptık. Evet, L yazısının üzerinde bekliyoruz. Komisyonlarımızı alacağız. Komisyonlarımızı aldıktan sonra sol sinyal, ayna kontrolü ve yola doğru devam ediyoruz. Evet. L Park'tan çıktık. Kaç numaralı L Park'a girersek girelim. L Park'ın sonunda ilerideki geniş alandan U dönüş yapıp tekrar geri döneceğiz. Evet, dönüş yaparken yine sol sinyal, biraz yavaş. Yine sol sinyal ve tam sollu kontrollü bir şekilde dönüşümüzü yapıp şeridimize girdikten sonra hemen ileride önümüze bir kavşak çıkacak. Kavşakta ne yapacağız Gülcan?
Sinyalimizi vereceğiz.
Yokuş kalkışa doğru devam edeceğiz.
Sola yokuş kalkışa doğru gideceğiz.
Kavşağı gördük. Ok yönünde devam ediyoruz. Kavşağı biraz geçtikten sonra sol sinyalimizi verdik. Yavaş. Sol sinyalimizi verdik. Acele etme. Kavşağa döndük. Hemen hemen sağda yokuş kalkış alanına gireceğiz. Sağ sinyalimizi unutmuyoruz. Atarsa tekrar vereceğiz sağ sinyalimizi. Burada birkaç saniye beklememiz gerekiyor. Duralım.
Evet, yokuş kalkıştan yine sol sinyal ve ayna kontrolüyle birlikte düz yukarı doğru devam ediyoruz. Yavaş yavaş gaz verdik. Evet, minik minik devam edeceğiz. Rampayı çıkana kadar devam ediyoruz. Evet, rampayı çıktıktan sonra bizim çok güzel bir caddemiz var, değil mi?
Evet.
<clears throat> Burada dikkat etmemiz gereken nedir? Yaya geçitleri, kasisler ve trafik ışığı. Aynı zamanda nedir? Takip mesafemiz, diğer araçlara, yayalara olan tavrımız ve kontrolümüz. Caddeyi bitirdikten sonra ileriden sağdan devam edeceğiz. Yapalım. Tekrar bir hatırlatma yapıyoruz. Bir tane görmüş olduğunuz gibi ışığımız var bizim burada. Genelde derslerde hep yeşil yanar. Ama hafta sonu sınavda kırmızı yanacağı tutabilir. Arkadaşlar ve değerli adaylarımız, lütfen kırmızı ışıkta geçmeyelim. Duralım. Olur mu? Sınavdayız çünkü.
Süper oldu.
Bir dakika. Evet, şimdi ışıklarımızı geçtik. Önce biraz aracın önünü çıkarıyoruz. Ayağımız frende. Sinyalimizi verdik. Yumuşak yumuşak, yavaş yavaş. Güzel bir dönüş yaptık ve aşağıya doğru gidiyoruz. Ateşler Market'i görene kadar devam edeceğiz reklamlar. <laughs> Evet, çok meşhur Ateşler Market'e geldik. Şimdi adaylarımızın tekrar hatırlatarak güzergahımızı dolaştırıyoruz. Burada dur tabelası var, görüyorsunuz. Kontrollü geçiş yapacağız. Sağ dar, sağ sinyalle solumuzu kontrol ederek yavaş yavaş dönüşümüzü yaptık. Acele yok. Evet. Eğer sol taraftan araç geliyorsa bekliyoruz. Yol onun. Ne yapacağız? Daha güvenli bir sürüş için yol vereceğiz. Geçecek ve biz sonrasında devam edeceğiz. Şimdi buradan da paralel parka doğru devam ediyoruz. Evet, yol ayrımını gördük. Yavaşça sol sinyalimizi verdik. Çünkü soldan devam edeceğiz. Ayna kontrolüyle birlikte paralel parka doğru ilerliyoruz ve şurada hemen sağ sinyal, sağ sinyal. Evet, yerleşeceğiz. Devam edelim.
Şimdi burayı unutmuş muyum?
Evet, paralel parka geldik. Bizim gireceğimiz alan hemen yanımızda. Ama biz e, girmek istediğimiz alanın bir önüne doğru, yani şu aracın olduğu yere doğru ne yapacağız? Sağ sinyalle devam edelim. Tam onun yanında duracağız.
Evet, daha önce boş alandı burası. Boşken videosunu çekmiştim. Şimdi doluyken çekmek istedim. Öndeki aracın yanına doğru geldik ve arkadaki park alanına doğru giriş yapacağız. Evet, paralel parkımızı yaptık. Güzel bir şekilde. Vallahi ben yoruldum. Çıkabiliriz. Komisyonlarımızı aldık. Son sinyalimizi tekrar verdik ve devam ediyoruz. Evet, şimdi paralel parktan çıktıktan sonra adaylar nereden döneceğimizi genelde karıştırıyor. Biraz yavaşlayalım. Ee, şurada hemen görüyorsunuz böyle işte boyamışlar. Kırmızı ok, siyah ok. Hemen ilk sağdan sağ sinyalle ve dar bir şekilde, çok geniş olmadan ne yapıyoruz? Güzel bir dönüş yapıyoruz. Evet.
Şimdi
Evet, geldik. Yine burada dur tabelası var arkadaşlar. Solumuz kör nokta. Solumuzu görene kadar ne yaptık? Aracın önünü yola doğru ittirdik birazcık. Solumuzu gördük. Sağımızı gördük. Ne yapacağız şimdi? Sağa doğru güzel bir dönüş yapacağız. Acele yok. Sakin sakin. Evet. Şeride girdikten sonra hemen toparladık. Ve ve ve. Nereye gidiyoruz? Ani fren alanına. Yandım ya, ne kadar sıcak oldu. Bugün de hava çok güzel. Hızlanıyoruz. otuz kilometre hızımız, sınırımız ama çok hızlı olmamakla birlikte ani fren yapalım. Evet. Ani frenimizi yaptık. Burada durduk. Çıkalım dediklerinde lütfen acele etmiyoruz. Önce sol sinyal, sonra ayna kontrolü. Yolumuz müsaitse ne yapacağız?
çıkıyoruz.
Çıkacağız. Düz bir şekilde çıkabiliriz. Evet, biraz yavaşlayacağız şimdi. Neden? Çünkü şu görmüş olduğunuz geniş alandan U dönüş yapacağız. Sol sinyalimizi verdik. Biraz geniş aldık. Evet. Ayna kontrolümüzü mutlaka yapıyoruz. Evet, dönelim. Burada duralım. Araç geliyor. Evet. Tekrar ayna kontrolü. Hem arka tarafı hem ön tarafı kontrol ettik. Yolumuz müsait. U dönüşümüzü yaptık ve buradan nereye gidiyoruz? Geri geri parkuruna gideceğiz.
Geri geri yirmi beş metre.
yirmi beş metre geri geri alanına gidiyoruz. Evet, şimdi geldik. Hemen şurada zaten ne yazıyor? Sürücü adayı geri geri gitme alanı yazıyor. Arkadaşlar devam edelim birazcık. Şimdi bir tek hatırlatma daha yapacağım. Bir hatırlatma daha. Geri geriye girerken hemen şu yerde görmüş olduğumuz sarı çizginin azıcık solundan gidiyoruz. Çünkü bu köşelerde, kesişen köşelerde dubalarımız olacak.
Dubadan sonra giriş yapacağız. Tamam mı Gülcan? Unutma.
Tamam.
Hemen şu köşede duba olacağı için öndeki araçların yaptığı gibi burada bekleyebilirsin. Sinyallerimizi unutmuyoruz lütfen. Girelim, çıkalım, dönelim, duralım, kalkalım gibi komutlarda sinyallerimizi mutlaka vermemiz gerekiyor. Evet, geri geri parkuruna e, düz bir şekilde yerleşmemiz çok önemli. Çünkü düz yerleşirsek dümdüz gideriz, değil mi?
Hı hı.
Ama yerleşemezsek küçük küçük manevralarla, daralan yönün tam aksi manevrayla ne yapacağız? Kendimizi buraya yerleştireceğiz ve düz bir şekilde devam edeceğiz. Geri geri parkurumuzu da bitirelim bakalım. Evet, geri geri parkurunu bitirdik arkadaşlar. Çıkış yapacağız. Önce sol sinyalimizi verdik. Sol aynayı kontrol ediyoruz fakat fakat buradan çıkarken biraz düz gidiyoruz ki düz gidiyoruz. Sol tarafta duba olacak sınavda. Çıkabilirsin. Evet, çizginin içinden devam ettik. Yavaş yavaş ne yapıyoruz? Şimdi artık başlangıç noktasına doğru gidiyoruz. Yani bir ile on sekiz numaralı başlangıç alanlarına gidip aracımızı teslim ettikten sonra sınavımızı da başarıyla tamamlamış oluyoruz inşallah. Evet, geldik. Artık aracımızı teslim edeceğiz. Sınavımız bitti ama aracımızı yerleştireceğiz arkadaşlar. Adaylarımızın genelde bir hatası oluyor burada. Sağa yanaşırken sağ sinyali vermeyi unutuyorlar. Duralım burada. Bu da neye sebep oluyor? Kalmamıza sebep oluyor. Arkadaşlar, parkurumuzu tamamladıktan sonra başlangıç noktasına geldiğimiz zaman aracı sabitleyebilmemiz için, yerine geçebilmemiz için sinyalimizi mutlaka vermemiz gerekiyor. Sağ sinyalle aracı numaralara, işte bir ile on sekiz arasındaki numaralardan birine yerleştirdiğimizde mutlaka sinyal veriyoruz ve aracımızı sabitleyip boşa alıp el frenini çekip teslim ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.